Geliyorum. Tamam mı? Boldayız ya. Şuraya abi. Şunu indiriyoruz. Hoppa. Bak kafasına geldi boss. Bu nedir ya?
Arkadaşlar spam yapmayalım lütfen.
Bak tövbe bismillah bir şey geldi buraya bak.
Yani
Ekranın komple hepsini kapladı şu an. <laughs> Hadi bakayım. Arkadaşlar çok atsak çok attınız. Az atsanız az attınız. Bak etraf boss'tan geçilmiyor. Ne yapalım söyleyin Allah aşkına hadi. Hadi söyle. Ne dediysen onu yapacağım. Söyle hadi bakayım. Hı. Herkes PK atıyor çünkü doğru. Artı bizi fazla boss attık birazcık. Biz vur deyince öldürüyoruz biraz. O yüzden ne yazık ki böyle oldu. Bak o kadar çok boss oldu ki görüntü bile geç geliyor. Ne diyor? Kekuru kakarat. Ya ne yapacaksın onu? Tek bile yemiyor. Yanından geçince ölüyor korkudan hayvan. Yazık ya.
Kakara kikiri.
Adamın manasının yarısı boşa gidiyor vururken. Ya aslında bir çılgınlık yapardım ama yapsam mı bilemedim.
<laughs> Hayır, ben senin çılgınlıklarını biliyorum.
Ya, yapayım mı?
Hayır. Ne yap?
<laughs> Yapacağım abi.
50 tane kikiri atacaksın değil mi bir yere?
Evet.
Hayır abi, atma atma.
Evet. Atıyorum, atıyorum.
Atma atma. Aynı yere atma atma.
Bak, bak.
Atma.
Şu an. <laughs>
Sen beni dinle, atma.
Al. Bir tane attım. Normalde 50 tane koyacaktım şuraya da. Pate çok şey yaptı şu an.
Hayır, atacaksan gezerek at. İkişer üçer ikişer üçer at da aynı yere 50 tane atma yani.
<laughs> Abi aynı yere atınca zevki çıkıyor.
Sonra,
Coinler böyle bir anda toplanıyor ya.
sonra bir kişi onları artı orta basacak.
Adam da direkt artı 3 alıyor.
Evet.
Şurada biraz düzelteyim ben bunu. Beşerli atayım bari. Birerli de çok acımasız oldu.
<clears throat>
Kekuru diyoruz yani.
At. Entity'nin adamı. Sen ya Entity'nin adamısın.
Bak 5. Sevindin mi şu an? Nerede o Kekuru Kakara isteyen? Bak. Bak adam bir tane törs vurdu. Bak diğer skill'in yarısı boşta şu an. Ha, R attı adam. Bak hop yandan bir tane yapıştırdı. Drop yok ama. 5 taneden de ring alamadıysanız ben ne yapayım şimdi? O ne lan? Adamın adı Kekuri Kaka Kuku falan doğru da yazamamış. Nick'ini öyle yapmış bak. Öldü herif. Herif bosslarla beraber öldü korkudan.
<laughs>
<laughs>
Öldü herif.
Vere atma şey volkanik atmıyoruz ya.
Bak Keko Ring aldı.
Etkinliğe hiçbir faydası olmuyor.
Ben doktor olamadım diyorum. Sen KK atayım mı diyorsun. Ne diyeyim abi? Yak mı diyeyim? Ne diyeyim? Ne istiyorsun?
<laughs> Ya şirket kanalı olmasa hani bu konuyu tartışalım.
Ya bir şeyler derdik de. Evet.
Biz bilelim.
Şu an resmi kanaldayız. Diyemiyoruz.
Maalesef.
Çoğu şey içimizde kalıyor zaten arkadaşlar. Konuşamıyoruz.
Ya hepimizin var böyle benzer anıları zaten canım. Yani benim benim de mesela lise sınavına çalışmama sebeplerimden en büyüğüdür.
Olmaz olur mu ya?
Var böyle her birimizde var.
Moon Knight aldı adam bak. Bir de Antalya Ring aldı. Şu anki Knight olsa espri yapardı bak.
Antalya Ring. Ben pilav atıyorum bu arada.
Ben de atıyorum.
Ne gibi bir espri yapıyordu Antalya Ring'de hatırlıyor musun?
Ya Antalya'da havalar iyiymiş tarzı bir şeyler söylüyordu da.
<laughs>
En son siz keseceksiniz. Yo, biz niye keselim?
Lex demiş ki benim hiç anım yok.
Beyler burası Ares. Adam burada Jenny'e bırakır yine boss keser, anladın mı? Hani ceket oyuncu değil bunlar. Bunlar gerçek player. Burada her şey gerçek. Burada boss var boss.
Hatta sen de bot at, atıyorum.
Biraz sansürlü olarak söyledim.
Mesaj geldi. Evet, özel istekler var mı dışarıya arkadaşlar?
En güçlüsünü gönderin. Bunlar Ares'te bir şey değil ya. Ares'teyiz, Ares'te. Arkadaşlar yani attığımız pidama 3 tane vurucu ölüyor zaten. Bak. Bak vuramadım. Ben bile vuramadım ki adamlar kesti. Düşün. Şunu bir tanesini kesip bakacağım ne çıkıyor. Çıkmadı. Yani. Bu işler böyle. Bak bir tane daha attım. Tamam mı?
Kim o geldi ya.
Ares'in süresi doldu. Aha, kutu açamayacağım. Git, git altından. Git. Kutu gitti. Kutuyu açamadım. Kutu. Kutu. Lan kutu. Beyler kutu açılmıyor. Aha gitti. Evet. Ares için ayrılan sürenin sonuna geldik beyler.
Ares de güzel PK dönmeye devam etsin. Biz oyuncu bazlı yorumumuzu yaptık. Bence de bu konuda biz size zaten katılıyoruz arkadaşlar. O kadar olmaması lazımdı. Ama takip edeceklerini söylediler.
Ya şey söyleyebiliriz. Evet. Ya, takip edilen bir şey olduğunu bence de söyleyebiliriz ya.
Ya çünkü biz söyledik, uyarılarımızı yaptık.
Hani düşürdük tamam artık böyle gibi bir durum yok yani. Ne oluyor ne bitiyor, bunun sunuculara etkisi nedir? Taşların miktarına, ekonomiye etkisi nedir? Takip edilen parametreler var. Bunun gibi yani. Değiştirdik tamam artık böyle diye bir şey yok.
Vallahi iyi polis kötü polis oynamıyoruz bak. Ramazan'dayız vallahi dedim.
<laughs> O neymiş ya?
Vallahi dedim bak. Yani yok suçu oraya attınız böyle oldu falan değil. Biz zaten aynı fikirde olduğumuz için genellikle oyuncularla. Kaldı ki biz de oyuncu tabanlıyız. Neyin ne olduğunu arkadaşlar anlayabiliyoruz.
Of of parladı.
Yani bazılarının gerçekten hardcore olduğunu yani direkt fark edebiliyoruz.
Bizde şey yok ya.
Ya bu abartıydı biraz bence.
Kötü polis olabilme şeyimiz yok. Potansiyelimiz yok yani.
Aynen Mehmet, tutuyorum.
Ekipte öyle bir ihtimal yok. Patayoz hariç.
Droplar komple düşmedi. Hayır arkadaşlar, komple düşse zaten ona göre duyuru yaparız.
O NTT'nin adı. Hayda.
Yani ne düşüyorsa onu yazıyoruz zaten biz. Ulan bu düştü bunu da yazmayalım notlara falan olayı yok. <laughs> Öyle bir şey yok yani.
Maximus timeout attım sana. Böyle küfürler etmeyelim lütfen.
Yeter Ardes bol bas bası. Bence biraz
No küfür. Küfüre karşıyız. Evet, dinliyorum.
izleyelim mi? Ne dersiniz?
Ne gibi?
Bowl'u yeteri kadar boss attık. Biraz da takip edelim mi?
E şey, gel dışarı at biraz da.
DF atmadık ki. Tamam, şöyle yapacağım. Güzel. Güzel mantık abi.
Yok yok şaka yapıyorum ya.
Yok, random DF atacağım bak.
İzleyicideyiz.
Gayet.
Şey DF at.
Tamam mı?
UTC'leri atabilirsin.
UTC'leri atmadım. İstiyorsan sen de bowl'a geç.
XRP.
UTC at. Ben de bowl dışına rastgele noktalara DF atacağım.
Hayır, UTC atacağım ben bal dışına.
Tamam. Ben de içine atarım. Ya, çok çok basit şeyler bunlar Pata ya.
Evet.
Rahat ol, relax.
Patates.
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.